Bizi oradan atan dalga bir siyasi dalgadır. Durup dururken de bu duruma gelmedik. Yani sonuçta Hasan Cemal gitti, ben bir süre daha kaldım. İkinci büyük dalga hepimizi yuttu. O da Gezi dalgasıydı. Bu sefer tutturdular Can Dündar'ı at diye. Ya bunun sonu yok dedim. At, Ali topu at, sen onu at, bunu at. Adam durmadan telefon açıyor, onu at, bunu al, bunu koy.
36 yıldır gazete sahipliği yapıyorum. Ne 28 Şubat döneminde, ne de bu siyasi iktidar döneminde, ne de bundan evvelki siyasi iktidarlar döneminde ben grubumdan hiçbir gazeteciyi baskıyla, başkalarının isteğiyle atmadım. 2007 yılından sonra bizim grubumuz hepinizin bildiği gibi, o konuda bir şey yapmayacağım, bir vergi belasıyla fazla haksız yere, hiç olmadık yere fazla sıkıştırıldı. Bizi böyle şey yaptılar. Biz de küçülelim demeye başladık. Ve gazetelerimi satmak istedim. Milliyetle Vatanı sattım. Star'ı sattım. Zamanın ruhu diyeyim buna. Zamanın ruhu. Bir önemli ölçüde yandaş diyorlar ama ben onu sevmiyorum. Hükümet yanlısı yayın organları çıktı. Reklamların bizim gruplar tarafından alınmasını mesele etmeye başladılar. Biz bu endişeyle ekonomiye gidelim. Maalesef gazetelerde ve televizyonlarda ekonominin birinci yolu da insan tasarrufundan geçiyor. O bakımdan biz de epeyce arkadaşımızla istemeyerek yollarımıza ayrıldık. Zaman zaman bağrımıza taş basarak kırgınlıklar, küskünlükler oluyor. Çok sevdiğimiz arkadaşlarımızla yollarımıza ayrılmak durumunda kalıyoruz. O da bizi üzüyor ama ne yapalım? Çoğunluğun geleceği için bazı azınlıklarda fedakarlık ediyoruz. Bütün bunların sonunda ben 36 yıldır hiç hata yapmadım demiyorum. Ben de sütten çıkmış ak kaşık değilim. Ne hatalar yaptık. Gazetelerimde de ne hatalar vardır. Vardır mutlaka.
Aydın Doğan üzerine konulan vergi baskısı Milliyet gibi Abdi İpekçi'nin kurduğu bir gazetenin elden ele şey yaparak satılmasıyla son buldu. Sonra gazete işte Demirörenler'de bir şekilde kaldı. Bakın Demirören gazeteyi aldıktan sonra Başbakanı Tayyip Erdoğan'ı arayarak beyefendi diyor ben gazeteyi aldım, bir talimatınız olur mu? Kimi getirmemizi istersiniz başına diyor.
Vergiyi hiçbir şart altında bana haklıdır dedirttiremezsiniz. Ama vergiyi de daha fazla konuşmak istemiyorum çünkü bina çekeceğim. O zaman bütün her şey dökülecek. Onu da yapmak istemiyorum.
Haber yapılabilir, gazetecilik yapılabilir. Çok az mecra var şu an Türkiye'de. Çok az mecra var. Bunun dışındakiler zaten gazetecilik yapmıyorlar. Çok açık ifadelerle, iktidar medyasına yakın insanlarla canım gazetecilik yapacak zaman mı şimdi denildiğine defalarca şahit oldum ben.
Hani bir deyim vardır, bir hikaye vardır Anadolu'da. Sarı ineği vermeyecektiniz. O zaman ben bir yazı yazmıştım. O sarı ineği vermeyin diye. Hikaye doğayla ilgili bir hikayedir. Aslanlar ineklere, öküzlere gidip diyorlar ki sizi yiyeceğiz. Aman duman, peki şu sarı ineği verin, vazgeçelim diyorlar. Sarı ineği veriyorlar. Derken aslanlar her acıktıkça gelip bir inek isteyip alıp götürüyorlar. Sonunda iki tane öküz kalıyor. O öküzlerden birisi diyor ki sarı ineği vermeyecektik diyor. Biz o zaman bunu çok bekledik. Sarı ineği vermeyin dedik. Ama o ineklerden birisi de benim. İneği verdiler.
4 yıldır aşağı yukarı bütün bunların uzağındayım. Urfa'da bir tesiste çobanlık yapıyorum. Gazetecilik yapamaz oldum artık İstanbul'da. Niye yapamaz oldum? Sermaye değişti bu ülkede. Önerdiğin her habere başka türlü bakmaya başladılar. Girdiğin her yazıya başka türlü bakmaya başladılar. Benim bireysel olarak en fazla üzüldüğüm bu işin yöneticiliğini yapan insanların çok çabuk bu yeni dile adapte olması. Çok çabuk adapte oldu. Ve kendi kadrolarıyla bu işleri yapmaya çalıştılar. Dolayısıyla ben ve belki de benim de aralarında bulunduğum binlerce insan bu işi yapamaz oldu. Beni de gölde taş sektirenler gibi ben de attılar Urfa'ya. Ben Urfa'dan da zıpladım. Urfa'nın 10 kilometre dışına bir çiftlikte Hayvanlarla iç içe bir hayat kurmak durumunda bıraktılar beni. Ama şimdi çok net bir 1000 <laughs> civarında arkadaşım var. Güzel güzel söz dinliyorlar. Ben de aç bırakmamaya <laughs> çalışıyorum onları. Onlar da beni galiba aç bırakmayacaklar, bırakmıyorlar. Öyle devam ediyoruz şimdi.
Aslında bu kıyım ilk başladığı günden birbirimize fazlasıyla sahip çıkabilseydik zaten belki de bu kadar hızlı ve bu kadar ağır bir kıyıma uğramayabilirdik.
Hep kendimizi önemsediğimiz için, birlikte davranmanın ne kadar erdemli ve önemli bir şey olduğunu unuttuğumuz için şimdi tek tek kendi başımıza kaldığımızda birçok şeyi sorguluyoruz.
Bu sadece iktidarlar eliyle olmadı. Her iktidar bunu ister. En demokratik görüneni bile. Burada mesele insanların kendi mesleğine, kendi özgürlüğüne, meslek ahlakına sahip çıkmamasıyla, çıkıp çıkmamasıyla ilgili bir sorun var. Ve eskiden şey diye rasyonalize edebiliyordum. Hani insanlar ekmek parası, çoluğu çocuğu var. Ama artık bu rasyonelleştirme aracını aşan çok korkunç bir dönem yaşıyoruz.
Ve biz bugün bunları yaşıyorsak biraz da buna müstahak olduğumuz içindir.
Biz bunu kaybettik. Gazeteciler hiç örgütlü olamadı değil. Örgütlüydü ama kaybetti. Nasıl kaybetti? Çok ucuza kaybetti. 90'ların başında sendikadan istifa edin, biz size sendikanın verdiği kadar para veririz dedi patronlar. Ufak terfiler, ufak rüşvetler, ufak promosyonlarla sendikalarını bıraktı gazeteciler. Bir arada değiliz, tek tek mücadele ediyoruz. Düşünsenize Hürriyet Gazetesi, Doğan Medya Center 2500 kişi. 2500 kişiden 1000 kişi sendikalı olsa ne kimseyi atabilirler, ne kimseye baskı yapabilirler. Kurduğumuz ilişki bir dayanışma ilişkisi değil. Uğur Mumcu tipi gazetecilik diye bir şey vardır ya. O gitti de sanki biraz daha böyle magazin yıldızı, süperstar gazetecilik, gemisini kurtaran gazeteci, arkadaşının ayağını kaydıran gazeteci, arkadaşı işten atılırken hemen onun yerine geçmeye çalışacak olan gazeteci ya da haber merkezinde eşyalarını toplayıp gitmeye hazırlanırken aman ben onun yanında görünmeyeyim de beni de atmasınlar, arkadaş olduğumuzu anlamasınlar diyen gazeteci tipi şimdi galiba biraz daha seviliyor, isteniyor patronlar tarafından. Ve herkesin zihninde şu var, ben zaten ondan daha iyiyim.
Ben zaten ondan daha iyi televizyoncuyum. Niye onunla aynı parayı ya da aynı zammı alayım ki? Yani biraz futbolcu gibi. Hani transfer borsası var sanki gazeteciler içinde. Ve bireysel yetenekleriyle daha fazla maaşları hak ediyorlar ya da daha iyi mukaveleleri hak ediyorlarmış gibi hissediyorlar. Hiç kimse vazgeçilmez değil. Son 10 yılda bunu gördük. En ünlü köşe yazarları, en popülerleri patronun iki dudağının arasında hepsi gitti. Hepsi gitti. Bunun alegorisi de şudur. Bir tane kurşun kalemi alın, çat diye kırarsınız değil mi? Çok basittir. 10 tane kalemi alın birbirine bir bağlayın bakalım kırılıyor mu? İşte bizim burada yapmaya çalıştığımızda o 10 tane kalemi birbirine bağlayan ip olmak.
Hala herkes kendi kutbunu seçiyor. Hala herkes kendi arkadaşını seçiyor. Hala birbirinin üstünü örtme çabası var. Oysa ki aslında hepimiz işsiziz. Ama işte ne bileyim Ahmet Efendi atıldı ama zaten o ulusalcıydı. Mehmet atıldı ama o zaten Kürtçüydü. Bilmem kim atıldı ama o zaten çok gençti. Yok beyaz Türktü, yok yeşildi filan derken aslında hiç kimse birbirine adam akıllı sahip çıkamadı.
Çünkü risk almak istemiyorlar. Hayatlarındaki bir takım var olan iyi ya da kötü olanaklarından vazgeçmek istemiyorlar. Gazeteleri, kartvizitlerine gazeteci yazmak çok önemli. Egoları tatmin oluyor. Yani bunların hepsini mesleğin ciddi bir hastalığı olarak görüyorum ben yani. Bir kere bunlardan sıyrılmak lazım.
Kendisini patron zannediyor. Burada muhabir ya da editör ya da şef kendisini devlet zannediyor. Yani gazeteci zannedenler de zaten gazetecilik <laughs> yapamıyor. Böyle hani tuhaf.
Çok egolarımız hepimizin birbirinden yüksek yani.
Çok umutluyum. Gezi'den sonra umutsuz olunamaz. Yani hem Türkiye, bölge ve dünyanın geleceği için umutluyum. Hem de sendikam için, Gazeteciler Sendikası için de umutluyum. Üye sayımız bizim düzenli olarak artıyor. Gördüğümüz teveccüh artıyor. Ve hiç tahmin edemeyeceğiniz yerlerden. Yani muhafazakar medyadan, ana akım medyadan, yerel medyadan, sağcı, solcu, Alevi, Sünni, Türk, Kürt fark etmeden her taraftan teveccüh görüyoruz. Dolayısıyla umutsuz olmak için hiçbir sebep yok.
Sıkıştırılan medya, Televizyon kanallarıyla, gazeteleriyle en çok satan, sıfır promosyonla en çok satan gazete oluyorlar. En çok izlenen televizyon oluyorlar. Halkımız bunu görüyor.
Basın özgürlüğü açısından umutlu muyum? Ondan da umutluyum. Çünkü yani Gezi'de çıkan o enerji şu an sönümlenmiş görünse bile en ufak bir rüzgarla o tekrar tutuşacak. Bu insanlar Mars'a gitmediler. O genç insanların zamanı asıl şimdi geliyor. O 80 kuşağının, 90 kuşağının zamanı tam da şimdi geliyor zaten.
Umudum var. İyimserim. Türkiye'de basının ve gazetecilerin sesini hiçbir diktatör kesemez.